Şimdi çok güzel bir konuyu işleyeceğiz. Allah rızası için bu konuyu güzelce işleyelim, bilelim, öğrenelim. Çünkü iman ve itikat bakımından çok önemli bir konu. Bazı insanlar Allah mekandan münezzeh değildir, arşa istiva etmiştir derler. Ama bu konu Kur'an-ı Kerim'e sadece yüzeysel olarak bakılarak çözülecek bir konu değildir. Çünkü mekanı yaratan bir varlığa mekan isnat etmek daha en başından ilmen çelişkilidir. Evvela mekanın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mekan nedir? Boyut, yön, alt, üst, sağ, sol, zaman ve madde ilişkisidir. Bizim mekan dediğimiz şey yaratılmış olan evrenin özelliğidir. Allah ise yaratandır. Yaratıcı kendi yarattığı şeyin içerisine sıkışmaz. Bu yüzden kelam alimleri diyor ki mekan yaratılmıştır, yaratılmış olan yaratıcıyı kuşatmaz. İmam Maturidi söyler. Dolayısıyla Allah arşın içindedir demek yaratılmış bir yapının Allah'ı çevrelediğini iddia etmektir. Bu ise Allah'ın sonsuzluğu ile çelişir. Peki arşa istiva ne demektir? Kur'an-ı Kerim'de Rahman arşa istiva etti diye söyler. Peki nasıl? Bilmiyoruz. Keyfiyetini Allah bilir. Buradaki istiva kelimesi oturmak, yerleşmek anlamında değildir. İmam Malik diyor ki istiva malumdur, keyfiyeti meçhuldür. Sorulması ise bidattır. Yani manası bilinir ama nasıl olduğu bilinmez. İmam Rabbani diyor ki Allah'ın arşa istivası mekan tutmak değildir. Hükmünün ve kudretinin arşa ve ötesine yayılmasıdır. İmam Gazali diyor ki Allah'ın arşı yaratması oraya yerleşmesi için değildir. Kudretinin büyüklüğünü göstermesi içindir. Yani ehli sünnetin icmalarına baktığımızda amaç şudur. Arş vardır. Allah'ın arşa istivası da vardır ama bu mekansal değildir. Eğer arş bir mekandır derseniz o zaman Allah bir mekanın içerisinde olmuş olur. Bu da bizim aklımıza şu soruyu getiriyor. Mekan Allah'tan geniş mi ki onu içine alsın? Haşa. Demek ki arşın mahiyetini bilmiyoruz. Bunun içindir ki mahluk olan bir arşı fiziksel bir mekan gibi düşünemeyiz. Ehli sünnet alimleri ise zaten bizlere doğruyu söylemişler. Arş vardır ama arş Allah'ı kuşatmaz. Allah mekandan münezzehtir. Aslında Hristiyanlık inancı da bu meseleyle çöküyor. Hristiyanlık diyor ki Tanrı insan bedenine girdi. Peki akli olarak düşündüğümüzde bu neyi doğuruyor? Tanrı sınırlanmış oluyor. Mekan kazanıyor, zamanı yaratan zamanın içerisine girmiş oluyor, acıkıyor, yoruluyor ve ölüyor. Bu sonsuz olması gereken bir tanrıyı sonlu yapmak demektir. İşte Hristiyanlara cevaben Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki ona hiçbir şey benzemez. Şura suresi 11. ayet. Bir yaratıcı yaratılmış bir bedenin içerisine giremez. Bu yaratıcıyı yaratılan şeyin derecesine, mertebesine yükseltmek demektir. Bu da tanrılık kavramına aykırıdır. Dolayısıyla İsa tanrıdır demek hem aklen hem naklen hem de fıtraten imkansızdır. Sonuç olarak şöyle söyleyelim arkadaşlar. Allah mekandan münezzehtir. Çünkü mekanı yaratan odur. Arşa istiva eder ama istiva onun kudretidir. Oturuşu değildir. Mekanı yaradana mekan isnat etmek yaratılışı yaratıcıya mal etmektir. Eğer sadece bir ayete bakarak Allah'a mekan tahsis edersek o zaman ayetlerin sadece zahiriyle hükmetmemiz gerekiyor. Haşa Allah'ın eli olmuş olur. Allah'ın elinden maksat Allah'ın kudreti ise Allah'ın arşa istivası da yine Allah'ın arşı kudretiyle sarması anlamına gelir. Yani Allah mekandan münezzehtir. Selametle.